PKK lideri Öcalan'ın özgürlüğü için başlatılan kampanya çerçevesinde Iğdır'da imza toplandı. Kampanya çalışmasının sürdüğü açıklandı. Iğdır'da DBP ile HDP yöneticileri ile Iğdır Belediyesi eş başkanı Şaziye Önder'in de bulunduğu grup, PKK lideri Öcalan'ın özgürlüğü için merkeze bağlı mahallelerde ev ev dolaşarak imza topluyor. Bu şekilde Doğu Bayezid'de 70 bin imza toplandı. Çalışma sırasında Iğdır'da 30 Ocak Cuma günü yapılacak Öcalan'a özgürlük mitingine katılım çağrısı da yapıldı.
Kardeşim, Öcalan'a özgürlük dedikleri şey, bütün asker polis katillerinin ve o Öcalan'ın bırakılması. Bu ne demek? Asker polis katillerinin yaptıkları tasdik edilmiş oluyor. Yani bu anlama gelir. Ve serbest anlamına geliyor. Yani asker polis istediğiniz gibi öldürebilirsiniz, şehit edebilirsiniz. Cezası yok. Yani istediği gibi çeker vurur, sırtından da vurur, uzaktan da vurur. Zaten diyor onlar, biz suç işlemedik ki af olsun diyor. Af diye bir şey yok diyor. Sadece salıverme olacak diyor, o kadar. Af sözünü duymak istemiyoruz diyor. Af olması için suç olması lazım. Suç değil ki yaptığımız diyor. Kahramanlık olarak görüyorlar onu yani. Asker polis şehit etmeyi. Yani ve kahpeliklerini de kahramanlık olarak görüyorlar. Yani sırttan vurmak, kahpelik yapmak, dürbünlü tüfekten uzaktan mesela ensesinden vurmak, onları bir yiğitlik olarak görüyorlar. Şimdi imza toplayacaklarmış. Af için uğraşacaklar. Böyle bir şey olmaz. Bak Abdullah Öcalan'a özgürlük diyor zaten, af demiyor.
Evet.
Yani suç yok ki diyor, af olsun diyor. Özgürlük, özgür olacak. İmzalarla bir yere varamazlar. Yani olur mu öyle, birisi gidecek, asker polis şehit edecek, gidip imza toplayacak, hadi bırakın mı diyecek. Burası kanun hukuk devleti. Cinayet işlediysen, asker şehit ettiysen karşılığı normalde idamdı. Biz idamı kaldırdık, yerine müebbet hapis koyduk. Şu ana kadar çoktan asılmıştı hepsi zaten. Bir kişi kalmamıştı. Biz asmadık, müebbet hapis verdik. Bunun dışında bir yol olmaz. Ya boş yere uğraşmasınlar.